Seher Hanım ne diyorsunuz bugün? Selamun aleyküm.
Merhabalar Kastamonu Vlog izleyicileri. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sarma yapıyoruz kızıma. Yurdu için.
Hadi bakalım. Bereketli olsun. Nereye için?
Yurdu için.
He.
İlla demişler bir anne elinden şöyle sarma yiyelim demişler. Orada gitmeyenler varmış.
Arkadaşlarıma. Yurtta kalanlar.
Yurtta kalanlar. Herkese sormuş. O da biri sarma demiş, biri çekme helva demiş. İşte börek yemiş kimisi.
Yapmadın mi?
İşte hepsini yapacağım.
<laughs> Çok yorgun, yorgun bir şekilde söyledik. Hepsini yapacağım.
<laughs> İşte şöyle göstereyim. Yani şu bu kadar da içeride var. Burayı yaptım. Ondan sonra şunu yaptım. Ondan sonra şu böreği yaptım. Ondan sonra
Göstereyim. Niçin yaptın bunları?
işte yaptım. Şunları satış için yaptım.
He, sabahtan beri demek istiyorum.
O böreği sabah kahvaltısı için yaptım. Ondan sonra
Bereketli olsun bakayım. Bu ne?
öyle şimdi de sarmaya başladım. Pirinçle bulguru yıka, yıkadım onu, hazırladım.
Ey çocukla anne elinden bir yaprak sarması yesinler. Sen de ya sevap bu.
E, yapıyoruz işte.
Ölenlerin ayaküstü mü gitti?
E, yapıyoruz işte biz de.
Yap bakalım. Şimdi işini hazırlıyorsun herhalde.
İçini hazırlıyorum anne usulü.
Anne usulü.
Aynen.
Senin annen usulü mü?
Benim annemin usulü.
Sen de kızın öğretiyor musun anne usulü? <laughs> Öğrendi mi?
Neyse soğanı göreceğim yani.
Sonra görse yemez. Aynen.
Aynen öyle.
Ne, ne diyorum bakayım ona ne doğradık şimdi ona bakayım.
Soğan rendeledim.
Soğan çektin, şunları yapacaksın. Dereotu, maydanoz, nane, zeytinyağı, malzemelerin bunlar abi.
Aynen öyle.
Yap yap bakalım. Hadi bakalım, bereketli olsun Seher Hanım.
Hadi bakalım. Gözüm yandı.
Gözün yandı. Farkında vardım. Ağlama. <laughs>
Felaket yandı.
Evet, şeylerini ayırıyorsunuz, saplarını.
Evet.
Maydanoz da maydanozmuş ha.
Maydanozdan eser kalmayacak.
<laughs> Maşallah Seher Hanım. Kışburnu nasıl? Kışburnu güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Reçelle de güzel, rengi falan yerine gelmiş.
Daha da gelecek onlar. Sabah yaptık daha.
Aynen, iki saat falan oldu daha.
Aynen öyle.
Sabah yediden beri video çektiriyor bana.
Çektiriyor bana. Ben de çekiyorum.
Bir şey demedim işte. Hava güzel bu Seher Hanım. Dışarıdan öyle bir güneş geliyor ki video bile şey etmiyor yani. Kamera bile ağlama ağlama.
Bu anne usulü. Annem yeşilliğini böyle dolduruyor. Yeşil nanesini.
Hmm. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diye kayında. <laughs>
Görüşürüz.
Şöyle diye elini. <laughs> Fenomen ya kadın.
Patladı gitti.
Patladı gitti. <laughs> Evet şimdi birinci kattı. Soğanını çekti. Maydanozun dereotunu. Nanesini.
Aynen öyle.
Ser dedi video çek dedi. Tamam çekeyim dedim. Ben dedim ne diyeyim ben şimdi dedim. Erkan Davulcu gibi dolaşıyorum içinde de ya. <laughs> Öyle geziyor ya. <laughs> Böyle selamünaleyküm ne diyorsun şimdi? Ne diyorsun şimdi? <laughs> Ne diyorsun bakayım şimdi? Annem ne pişiriyor baba? <laughs> Oy.
Annemin sosundan katacağım.
Allah Allah.
Güzel oluyor annemin sosu.
Biber falan çıkmasın içinde.
Çıksın.
Hayır şey biber. Yeşil biber falan. Melemenlik falan olmasın o.
Yok değil.
Ha iyi.
Sos bu.
Ay maşallah. Salça, zeytinyağı. Zeytinyağını da ben şuradan sağ vereyim. Şöyle zeytinyağını da kat. Gel neyse niye bakıp kaçıyorsun? Gel gel gel. Erkan Davulcu gibi çekiyorum. Sen Erkan Davulcu çocuklarla uğraşıyor ya gel. Ben de seninle uğraşayım.
Ne diyorsun oğlum?
Aa, ne diyorsun kızım? Nereye gidiyorsun kızım? Susun oğlum. Durun kızım. <laughs>
Arkadaşlar.
Nereye gidiyor?
Maske gözükmüyorsun. Arkadaşlarla buluşmaya gidiyoruz.
Evet. Kaçta geleceksiniz bir zahmet? Olmaz. Saatini bileceğiz. Değil mi sayın seyirciler?
Bilmiyoruz ya.
Kaçtı. Gel buraya. Gel buraya. Kaç, <laughs> kaçta gelecek? Beş, dört.
Bilmiyorum ama hayır hayır.
Aynen öyle. <laughs> Erkan Davulcu gibi gezeyim sen içinde biraz.
<laughs> Karanlık karanlık.
Karanlık olan mı gezeyim şöyle bir. Olsun olsun. Çok da karanlık olmaz. Karanlık değil be. Şöyle. Görüyor musunuz? Sosları. Tezgaha bu kadar da arabada var. Şu alt tarafı komple dolu. Bakın. Ay maşallah maşallah. Ne çağırıyorsun bir saat?
Allah ya.
Neredesin?
Buradayım.
Kaçta gelecek? <laughs> Hadi dikkat et.
Tamam.
Görüşürüz.
Tamam.
Tamam çık. <laughs> Buradan mı kaçacak? <laughs> Bakın arkadaşlar kart isteyememiş. Onun için <laughs> dedim.
Allah tövbe yarabbim tamam.
Bereket versin de bir kere.
Ya çekme yakından.
Erkan Davulcu gibi dolaşacağım öyle. <laughs>
Allah Allah.
Telif atarım ben. Tam git artık anne bir şey de.
Telif atı.
Yasin bırak kızım.
Kartı da aldı. <laughs>
Rahat bırak kızı Yasin.
Allah Allah.
E, dolaşalım ikisi de bugün dedik.
E, dolaş canım ama ke kedileri medileri çek.
Şeyi de çektim. Kedileri çekeyim dur. Şeyi de çektim. Sosları mosları. Neslihan e, odasını falan da çekeyim dur.
Yok.
Dağıttın mı odayı? Dağıttım, çekeceğim.
Çekme çekme.
Çekeceğim, çekeceğim. Burası şey. Burada e, geldim. Tamam, çekmiyor, çekmiyor. Neslihan hemen şikayet ediyor maalesef. Burası bizim salon, oturma odası. Neslihan odaya gidemiyoruz. Bugün Neslihan'ı çok kızdırdım. Evet. Seher Hanım içini yapmışsınız maşallah.
Yaptım.
Vallahi güzel, görüntüsü güzel. Baharat kattınız mı?
Kattım.
Ne kattınız bunun içine baharat? Karabiber, pul biber. Maşallah.
Nane.
Sos, nane. Yapraklarınız da herhalde annenizden gelen yapraklar.
Annemin evet kavanoz açtım, iki tane küçük kavanoz. Yetmezse bir tane daha açacağım.
Tamam. Tamam Seher Hanım. Bahçeye de çıkıyor mu?
<laughs> Bahçe artık bitti.
Bahçe bitti. Bahçede hala domates biber oluyor. Sen ne bitti? Dün topladım daha. Üç tane daha.
Evet.
Bakın şu biberleri daha dün aldım bahçeden. Bakın domates. Bir dakika şu Neslihan fustisi. Fusti istedi benden. Bakın şu domatesle biberle daha dün. Hala bizim şey veriyor. Şu ayvaları da komşu götürmüş. Köyden. Neslihan'ın arkadaşı daha doğrusu.
Onlarla bir şey yapmak lazım.
Evet Seher Hanım. Evet Seher Hanım. Anne elinden yaprak sarmasına başlıyorsunuz.
Başlıyoruz.
Maşallah yapraklı da yaprak ama.
Bu sefer çok haşladım.
Evet.
Hem çok haşladım hem de içini çiğ yapıyorum.
Geçenki dün Neslihan yapıyordun biraz şey oldu herhalde değil mi?
İşte pişmedi.
İçini pişmiş yaptıydın, dışında yaprak pişmedi gibi oldu. Güzel oldu da tam
Valla neyse bir saatin içerisinde bitirdi yani, bir buçuk saat.
bir tencere yedi canım. Gösterdim bile videolarda var. <laughs> Koca pilav tenceresini yedi. Maşallah. Ben de denedim geçen gün bir tane yapayım diye yapamadım. Seher beğenmedi.
Sıkı sarmıyor.
Biber dolması da yapacaktık. Beni limona gönderdi markete. Limon aldım. Maydanoz aldım. Şeyi unutmuşum. beş altı tane biber al dedi. İç var dedi. Şimdi sana bir de tencere lazım.
So
Evet biraz sonra. Bak at veriyor hala. İnce ince sar. Uşakla yiyecek onu.
İnce ince mi?
Doktor bu ne?
Uşakla, uşakla kalın kalın yesin de doysun.
Doysun da diyorum ha.
Tabii. Neymiş o ince ince?
Bizim bahçenin fasulyeleri. Şöyle denelerini bir tabağa ayırdık. Neslihan taze fasulye yapıverecek anası. Böyle içli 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 fasulyelerde. Sabah börek de yapıverdi. Pufuduk börekten şöyle. Bir de şey yapıverecekler. Patates böreği. Onu ya evet.
Aa, yufka falan alacaktık.
Bizim benim işim var daha çok.
Yo, onu akşam gelirken alırız. Akşam sarı veririm ben. İçini falan hazırlarım.
Siz akşam helva almaya kendiniz gidin. Hem helvanızı alın dört beş paket. Kızınla gezin. Ne oldu? Ben ne diyeyim? Niye Neslihan'dan bulursunuz işte. Gelmeden önce. Ondan sonra da yufka alırsınız. <laughs>
Ondan sonra gelir böreği yaparsınız.
E ne diyeyim? Zaten ben gidince yorulmuyorum sen. Ne alakası var? Benimle illa benimle gidecek yani bir yere. Şimdi benden gidince böyle ki başkası mı yapacak?
Bıdırdama.
Bir dakika açıklama bir ya.
Tamam, bıdırdama. Bıdırdama.
Kayınlam gibi hiç bir yere gidemez.
Bıdırdama.
Bensiz.
Bıdırdama.
Ani ne kız o? Defter yaprağı gibi. <laughs> A dört kağıdı gibi. Ay maşallah. Ben de pilav yapıvereceğim Neslihan. Fasulyeyi de seher yapıverecek. Pilav ben güzel yapıyorum.
Yaptırmayacağım o pilavı sana.
Hadi bakayım. Yaptım ha.
Hadi bakalım.
Gurur duyarım seninle.
Güzel yapıyormuşmuş. Yani hani ben güzel yapıyorum, Seher yapamıyor da. Ondan ben yapıyorum.
Bana bakma. Kameraya bak. <laughs> Erkan Davulcu gibi. <laughs> Nereden çıktı o sabahleyin? <laughs> Aklıma geldi.
Çekeyim ben şimdi, neyle çekeyim dedi. Ben de söyledim işte.
Erkan abi gibi gezdi. <laughs> Maşallah. Tencereye epey şey etmişsin. Şöyle. Dizme şekli bende. Değişik değişik dizeceğim bunu. <laughs> Seher gıcık edeceğim, edeceğim, edeceğim. Oturayım şu anam belim ağrıyor. Anam, ben de şeyler açıverdim ya arkadaşlar. Yaprakları şöyle açıverdim bakın. Defter yaprağı gibi. Ay maşallah. Yapıyoruz ya biz bu işi Seher.
Evet.
<laughs>
Şimdi yarın Nesşah bırakmaya gidiyoruz. Ondan sonra babamı almaya gidiyoruz.
Çarşamba günü evet. Salı günü Nesşah alıyoruz.
Çarşamba günü.
Çarşamba kayıntam alıyoruz.
Ondan sonra iş başlayacak.
Evet. Yoğun bir şekilde.
Aynen.
Gayrı seneye kadar. <laughs> Kayıntam araya sabah ne zaman geliyor dedim. Siz ne zaman almaya gelirsiniz diye. <laughs> Çamaşır yıkayacağım. Yıkama dedim.
Köyü toparlarız, evi şey yaparız, kapatırız, kilitleriz.
Aynen, evi temizleriz. Siler, siler, süpürür, temizler, öyle çıkarız.
Aynen, gelen temiz bulsun. Yoksa ki tabii tabii belki gideriz.
Yani biz kendimiz de gideriz zaten.
Aslında ben öyle dedim. Cumartesi pazar bir gece kalırız öyle gideriz dedim. Seher illa çarşamba dedi.
Salı günü gideriz.
Cumartesi pazar salı mı?
Salı akşam gideriz.
Ha, Ankara'dan gelesi ya.
Ha.
Olur. Daha iyi, kafamız dağıldı, hiç olmaz.
Aynen.
Öyle yaparız. Çarşamba, öyle dedim biz, evet. Çarşamba günü de şey yaparız. Cumartesi pazar işin var herhalde yine. Arayanla başını tekrar yine.
Var var, benim cumartesi pazar işim var. Haftaya da var.
Senin iş çok.
Benim çok bu ara.
Diyetisyenle de gideceksin daha.
Diyetisyene bilmiyorum, vakit yok.
Maşallah ne güzel oluyor be. Atatı veriyor seher. Diyetisyene gari gidersin ya bir gün.
Bakalım iptal olur, bir şey olur. Oluyor bazen ara sıra.
Aynen. Aynen. Nurhan Hanım da özlemiş Kastamonu'nun yemeklerini Seher.
Nurhan Hanımcığım gelin. Yani Nurhan Hanımcığımı da davet ediyorum. Yolu düşen herkes gelebilir. Kapım her zaman açık.
Evet.
Ondan sonra yaparız. Patates ekmeği yaparız, et ekmeği yaparız.
Ispanak ekmeği, mantar ekmeği, et ekmeği.
<laughs> Hepsinden yaparız. Sarma da sararız. Hepsinden.
Zaten şimdi kayınlam, kayıntam gelince direkt bir kere et ekmeği ister.
İster.
Epeyden beri yemedi.
İster. Yorgun olmadığım bir gün.
Aynen.
<laughs>
Dışarıda yaptırırız. Kayıntamı yollarız Seher gayrı. Boş ver bırak. İçini hazırlarız. Sen şuradan yap da gel yürü deriz. Öyle işlere bir adam bulduk işte.
Ekmek.
He, dışarıda işlere, market.
Çok markete yollama. dört yüz beş yüz milyonluk.
Aa, o bana, o biliyor. Nerede ne yapacağını. Alabilir mi?
Bilmiyorum, hiç belli olmaz.
Aa, aa. Kayıntamı ben şimdi tekrardan yeniden şeye sokacağım. Eski Yakup Ağa yapacağım. Bir kere ilaçlarını değiştireceğim önce. Yoksa ki o yaramıyor ona. <laughs>
Aynen.
Yani bizim ona bakabilmemiz için onun biraz eski ilaçlarından devam etmesi lazım. Mecbur. Çünkü niye? O ilaçla daha sakinleştiriyordu. Öbür ilaçlar tabii faydalı ama eski Yakup yapıyor. <laughs> Kayıntam biraz şey arkadaşlar. Böyle e, kimseyi dinlemez. Yapacağını yapar. Atacağını atar. Satacağını satar.
Yaptı yani. Mesela şimdi araçta bir, bir, bir buçuk milyar hiç boştan yere parasını halletti geldi.
Ya bir haftada, bir haftanın içinde bir, iki, üç milyar bir zarara sokar kendini yani. Kendine zarar, kimseye değil de. E kendine zarar da çevredekine de zarar oluyor. O yüzden e, bizim de uslumuz, büyüğümüz mecbur atamazsın, satamazsın. Bakacaksın.
Atamız yani. Sonra onların bereketi daha farklı oluyor. Ben her zaman derim kayıntamın bereketi farklı. Yani büyüklerin diyelim daha belki. Anamın da öyle. Paraları da bereketli. Kendileri de bereketli. Girdikleri evde ben öyle gördüm yani şimdiye kadar. Yani kayıntamı ben şu ana kadar hiç bereketini, bedeni bereketini gördüm. Gidince hatta bereketi gitti adamın dedik. Yani hepinizin başındaki haldir. Yani yaşlılara ve ihtiyaç sahiplerine bakmak zorundayız. Elimizden gelince akrabalarımıza, hısımımıza, eşimize, dostumuza. E, Seher'in babası benim babam.
Şimdi bu akşam fasulye yemeği yapacağız. Söyledim mi onlara?
Söyledim bizim bahçenin dedim baksana güzel güzel işlerini çıkarttık.
Onu da yapacağız. Domatesli bol doma, ayaş domatesiyle.
Evet biber dolduruverecek Seher Nesişah beş altı tane dediğim gibi.
Aynen biber dolduracağım.
Onu da çekeriz olmadı. Sizlerle dolu dolu bir günlük vlog işte.
Aynen.
Biz yemek tarifi vermiyoruz yani hem de yemek tarifi veriyoruz hem böyle çekiyoruz işte.
Akşam yemeği gün. <laughs> Günlük vlog.
Hmm.
Akşam yemeği hazırlıkları günlük vlog gibi.
Öyle bir şeyle. Kahvaltı yaptık mesela. Çeke, yani şimdi ben çektim ama kahvaltı yapamadım. <laughs> Hani yerken falan olmuyor.
Evet.
Yani bir de şimdi hani tamam belki haklı olabilir. İnsanlar yemek yerken de görmek isteyebilir sohbeti ama olmuyor. Şimdi yanındakinin ne konuşacağını da bilmiyorsun. Hani veya izin vereceğini vermeyeceğini veya başka bir hani bir şey konuşuyorsun. Olmuyor falan yani bir sürü sıkıntılı. Çok da fazla özel hayat olmuyor yani. Olduğu kadar.
Aynen öyle.
Evet Serhan nasıl sürüyorsunuz? Şöyle ben göstereyim. Genç kızlarımız bakın. <laughs> Öyle diyor. Öğrenin. Yeni gelinler. <laughs> Kocalarınıza yaparsınız.
Elimde sarmayı bilmiyorum ben.
Evet.
Yapamıyorum da, beceremiyorum da. Annem güzel yapıyor onu.
Evet. Şöyle. Ay maşallah. Ben de şimdi şunları dizeyim bir kere daha. Yaprak sarması da yaprak sarması oldu yani arkadaşlar. Şuna bak cam gibi parlıyor. Şimdi Seher limon kesti şöyle. Ne kadar çok parlıyor ya bugün. Heh, şöyle. Allah Allah. <laughs> Telefona bir şeyler oldu sen.
Ha.
Vallahi öyle. Şuna bak cam gibi oldu vallahi. Evet. Tuzunu atmışsınız Seher Hanım.
Tuz attım. Şöyle bir çay kaşığı kadar.
Ay maşallah maşallah. Çocuklar yesin ya. Ağrı'da çocuklar bir kere şöyle anne elinden, Seher elinden sarma yesinler.
Afiyet olsun, bal olsun. Hepsini. Onunla da turşu murşu götürmüşler. Neyse şah ceviz, fındık falan yediriyorlar. Sabah anası diyor ki ceviz ye kızım şuradan. Anne bak Ceren yediriyor zaten <laughs> zorla diyor ya. Islanmış.
Şöyle yarım bardak kadar da yağ.
Üzerine zeytinyağı. Oh.
Evet.
Ay maşallah maşallah maşallah.
Ondan sonra da
Balık gibi oldu be. Balık şey gibi oldu.
<laughs> şey değil mi?
Buğulama gibi oldu ya.
Buğulama.
Aklıma o geldi niyeyse. Afiyetle yesinler uşaklar. Ay maşallah. Ne kadar pişer ser?
Ben çok bir kaynayana kadar biraz harlı ateş, kaynadıktan sonra kısık ateşte bir saat falan pişiririm yani.
Hı. Aynen. Zaten belli olur. Pamuk gibi.
Ama kısık ateşte.
Evet. Suyunu çekince zaten belli oluyor.
Şöyle sallayınca dibine suyu gider.
Maşallah.
Hı.
Vallahi güzel oldu.
Şöyle.
Şöyle güzel. Şöyle ben bir daha çekeyim yakından. Ha. Peki Anne Elinden yaprak sarması da böyle diyorsun herhalde.
Böyle e, piştiğinde sunumunda kapak resminde görürsünüz arkadaşlar. E, şimdilik bizden bu kadar. Hoş kalın, hoşça kalın.